Love bombing genelde ilişkilerin başlarında gördüğümüz kişiye kendini aşırı değerli hissettirme, sizi bir anda sizin için 5 dakika görmek için bütün planını iptal edebilir.
Ghosting ne demek sizce?
Dumur olmak gibi, böyle afallamak gibi mi?
Ghosting ise bu hikayede aslında ortadan kaybolan partner demektir. Bir ilişkide olduğunuzu sanıyor olabilirsiniz. Bir anda aramalarınıza cevap vermez, sizi engelleyebilir.
Ne demek love bombing?
Aşk bombası demek. Ghosting de görmezden gelme.
Bana da dediler bir ara ama bilmiyorum iyi bir şey mi kötü bir şey mi?
Gaslighting ise kişiyi kendi aklından şüpheye düşürmek. Aslında bu da psikolojik manipülasyon türü olarak daha uzun vadede ilişkilerde gördüğümüz bir hikaye.
Uzmanlara göre ilişkide her yaşanan olumsuz durumu bu terimlerle bağdaştırmamak gerekiyor.
İnsanlar bu terimleri öğrendikçe yaşadıkları her şeyi bu terimin içine yerleştirmeye çalışabiliyorlar. Dolayısıyla herkes travma yaşamadı, herkes narsist değil, her yaşadığınız gaslighting değil gibi bir hikaye de var.